Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şöyle bir puzzle aldım. Şimdi o puzzle'ımı yapmayı deneyeceğiz. Hadi başlayalım. İlk önce ağzıma kıl girdi ya. Şunu şuraya, bunu da buraya şöyle takıyorum. Çok komik oldu. Hmm, bunu hayır. Doğru. Ee, arkadaşlar bu burası. Evet, bu burada bir yerde ama. Evet, burası. Bu da hmm. Arkadaşlar, arkadaşlar. Arıyorum. Bu sonlarda şurada. Buraya atıyorum. Sonra yanında ne varmış? Şöyle bir elbise. Ay, bu buraya. Bu da buraya. İlk bunu bir takayım arkadaşlar. Sonra da bunu takalım. Arkadaşlar. Ee, şimdi de yanına şunu şöyle takıyorum. Güzel bir ses çıktı. Beğendim sesini. Güzelmiş. Do bari. Sırada hmm, bunu deneyeyim. Bu böyle mi acaba? Yok. Arkadaşlar bu burası. Hmm, galiba diyeceğim. Evet. Arkadaşlar burada mavi bir kuş var. Bunun kanadı olabilir mi? Neredeyse bitti bu arada. Bu bunu buraya koyayım. Desem. Ya da bu belki burayadır. Tüy renkleri aynı, evet. Ve son parça. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın. Bay bay.